Herkese merhabalar arkadaşlar. Örgü Trendi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere tığ işi bebek battaniyesi örgü modelinin yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatmaya başlamadan önce bu şekilde trend videolar çekip sizlerin karşısına gelebilmem için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Desteğinizi göstermek adına lütfen YouTube kanalıma abone olun ve videoları beğenip arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Dilerseniz hep birlikte örgümüze başlayalım. Ben sizler için böyle bir ön hazırlama yaptım. Modelimiz bu şekilde çıtı pıtı bir model. Dilerseniz hemen başlayalım arkadaşlar. 3,5 mm tığ kullanacağım. Bebek battaniyelerinizin yumuşak olması için 3 numaranın altında tığ kullanmamanızı tavsiye ederim. Zincir çekerek modelimize başlıyoruz. Burada size bir zincir sayısı belirtmeyeceğim. Yapacağınız battaniyeyi dilediğiniz uzunlukta zincir çekerek modelimizi kurduktan sonra kalan zinciri başlama noktasından sökebilirsiniz. Ben şu kadar bir zincir çektim ve başladığım yerin tam birinci zincirin içinden bir ilmek aldım. Hemen yanından bir ilmek daha, 3, 4 ve 5. Tığımda toplamda 6 tane ilmek oldu. Bunun hepsini birlikte topluyorum. Bir zincir çekip kapatıyorum. Birazcık bolartıyorum. Hemen çektiğim yerden bir ilmek alıyorum. Şu birinci yaptığım ilmekten bir ilmek daha. Hemen şuradan bir ilmek daha, 3 ilmek. Yanındaki ilk zincirden 4 ve 5. Toplamda tığımda 6 ilmek olacak. Hepsini birlikte topluyorum. Bir zincir çekip kapattım. Tekrar çektiğim yerden hemen bir ilmek. Şu birinci yapmış olduğum ilmekten bir ilmek daha. Hemen yanındaki boşluktan hiç boşluk bırakmadan toplamda tığımızda 6 ilmek olacak şekilde yapıyoruz ve altını birlikte çekiyoruz. Bir zincir çekip kapattım. Bakın.
Hemen kapattığım zincirin içinden bir ilmek aldım. İlk birinci ilmekten bir ilmek, 3, 4 ve 5. Hepsini birlikte kapatıyorum. Zincir çektim. Bu şekilde modelimizi kuruyoruz. Ve sıra sonuna geldim. Son modelimi de kuracağım. Sıranın sonunda tığımın başını bir defa doluyorum. Hemen yanındaki zincir boşluğa bu şekilde yarım trabzan yaparak modelimizi kapatıyoruz. Bir zincir çektim. Modeli döndürdüm. Evet, şu yapmış olduğumuz modelin tam ortasındaki deliğin içine sık iğne yaptım. Bir tane daha. İki tane sık iğne yaptım. Şuraya yapmıyoruz. Hemen şu yapmış olduğumuz modelin tam ortasındaki noktaya sık iğne. Böyle başa kadar ikişer tane sık iğne doldurarak ilerliyoruz. Ve son model. Sonuna geldik. Tekrar tığımın başını bir defa doluyorum. Ve şu modelimin ilk başındaki çekmiş olduğum zincire yarım trabzan yaparak kapatıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Modeli döndürdük. Çekmiş olduğumuz zincirin en sonundaki değil, birinci zincirin şurasından, arka kanadından bir ilmek aldım. Hemen yanındakinden, arka kanattan bir ilmek daha ve şu iki kanadı birlikte Yanındaki ve tekrar yanındaki boşluktan tığımızda 6 ilmek oldu, gördünüz. Altısını birlikte topluyorum. Zincir çektim, kapattım. Tekrar hemen çektiğim zincirin içinden bir ilmek aldım. 2 3 4 5. Tığımda toplam 6 ilmek olacak. Hepsini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Çektiğim zincirin içinden bir ilmek, 2 3 4 5. Bu şekilde başa kadar ilerleyeceğiz. Birkaç tane daha yapalım. 3 4 5. Kapattım. Ve sıra sonuna geldim. Son modelimi gösteriyorum. 1 2 3 4 5. Kapattım. Zincir çektim. Tığımın başını doladım. En sonki yapmış olduğum sık iğnenin içinden ve kapattım. Bir zincir çekip modeli döndürdüm. Burayı tekrar göstermek istiyorum. Yapmış olduğumuz modelin tam orta noktasına 2 adet sık iğne. Buralara yapmıyoruz, şuraya. Modelin ortasına ikişer sık iğne doldurarak ilerliyoruz. Sık iğnelerimi bitirdim. Sıramın sonunda tığımın başını doluyorum. En sonki yapmış olduğum zincirin içinden aldım ve kapattım. Burayı size tekrar gösterip modelimi bitireceğim. 2 zincir çektim. Modeli döndürdüm. Son çekmiş olduğum zincir değil, ilk çekmiş olduğum zincirin arka kanadından bir ilmek aldım. Son yapmış olduğum yarım trabzanın arka kanadından bir ilmek aldım. Ve üçüncü ilmeğimi bu yarım trabzanın iki kanadını alarak tamamladım. Hemen yanındaki boşluktan bir ilmek, bir ilmek daha. Tığımda 6 ilmek oldu. Hepsini birlikte kapattım ve bir zincir çektim. Tekrar çektiğim zincirin içinden bir ilmek, ilk yapmış olduğumuz ilmekten bir ilmek, hemen yanından hiç boşluk bırakmadan yan yana ilerliyoruz ve kapattım.
Bir model daha gösterelim. Zincirin içinden bir ilmek, 2, 3, 4 ve 5 ilmek aldım. İlk ilmeğimle birlikte tığımda toplam 6 ilmek oldu. Kapattım, bir zincir çektim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere de. Çok güzel bir model oldu. Dilediğiniz uzunlukta, dilediğiniz büyüklükte battaniyeler yapabilirsiniz. Yelek olarak yapabilirsiniz. Dekoratif amaçlı kırlentler, yatak örtüleri yapabilirsiniz. İnşallah sizler için keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Beni takip etmeye devam edin. Bir sonraki videomda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.